Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yumurta salatası tarifi paylaşmak istiyorum. Bu biraz doğaçlama oldu. Geçenlerde bir sayfada görmüştüm ama nasıl yaptığını tam dikkat etmemiştim. Ben de bugün evde olan malzemeleri değerlendirerek böyle bir salata yaptım. Şimdi nasıl yapmışım bir bakalım. Ben 6 yumurtayla yaptım ama siz istediğiniz kadar yumurtayla yapabilirsiniz. Malzemelerin hepsinin olması gerekmiyor. Evinizde o anda ne varsa hepsini kullanabilirsiniz. Önce salatamızı yapalım. Ben iceberg salat kullandım. Siz normal marul varsa onu da kullanabilirsiniz. Değişik yeşillikler de olur. Hangisi varsa hepsi olabilir. Güzelce servis kabına alalım. Ben bir parça da salatalık doğradım. Salatalığı da küçük küçük doğruyoruz. Küçük doğranınca daha güzel oluyor. Hem görünümü güzel oluyor. Yerken de rahatsızlık vermiyor. Güzelce serperek yerleştiriyorum. Renk versin diye. Şimdi yumurtaları soyalım. Bu salatayı yaparken yumurtaların soğuk olmasına dikkat ediniz. Çünkü biraz sonra schmand kullanacağım ben. Türkiye'deki arkadaşlarımız labne peyniri kullanabilirler. İkisi bir araya gelince yumurta sıcak olursa belki peyniri bozabilir. Şimdi yumurtaları ikiye bölelim ve sarılarını bir kaba alalım. Bıçakla çıkmayınca ben de çay kaşığının sapıyla çıkardım. Daha da kolay çıktı.
Yumurtalar haşlanırken sarıları bir tarafa doğru kaydığı için bazı yumurtalar şekli bozuk oldu. Gördüğünüz gibi yarım yumurta gibi, hatta çeyrek gibi duruyor. Ama daha sonra onların içine iç harcı doldurunca kayboldu. Şimdi yumurta sarılarımız hazır. İçerisine ben 100 gram kadar schmand kattım. Türkiye'deki arkadaşlarımız 100 gram labne peyniri katabilirler. Bunlar da baharatlar. Siz istediğinizi katabilirsiniz. Ben içerisine kırmızı biber, pul biber, biraz kuru maydanoz, kavrulmuş susam ve değişik baharatlardan kattım. Adana köfte baharatı da kattım. Ben genelde bütün tuzlu yemeklere, böreklere Adana köfte baharatı katıyorum. Siz de istediğinizi katabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır. Şimdi yumurtaların içini doldurabiliriz. Arkadaşlar ben burada çekerken doldurma kısmı epeyce yukarıda kalmış. Sadece bu kadarını paylaşayım. Yani hepsinin içine böyle doldurdum. Daha sonra biberi güzelce doğruyorum. Biberlerimizi de incecik kıyıyoruz. Eğer kullandığınız biberler tatlı biberse daha fazla biber kullanabilirsiniz. Benim biberlerim biraz acıydı, o yüzden fazla kullanmadım. Renk versin diye üzerine güzelce serpiyorum. Şimdi domatesleri ortadan ikiye bölelim. Daha sonradan farkına vardım. Triporterimin ayak ucu görünüyor oradan. Bazı bölümlerde daha fazla görünüyordu. Sildim ama bazı çekimlerde kalmış artık. Sonradan farkına vardım. Şimdi domatesleri dizelim. Ben böyle salata süslemesini çok seviyorum.
Doğaçlama yaptığım için aklıma geldikçe bir şeyler ekledim. Baktım hala bir renksiz görüntü var. Nasıl yapsam diye düşündüm. Bu sefer ortalarına da küçük keserek tekrar bir ilave yaptım. Böyle renkli oldu, daha da iyi oldu. Tam şekilli olmadı, tekrar düzeltiyorum. Davlumbazın ışığıyla daha güzel görünüyor diye ocağın üstüne getirdim. Hala birkaç eksik var diye düşünürken aklıma üzerine de susam serpmek geldi. Biraz da susam ekleyeceğim. Sizler de istediğiniz şeyleri serpebilirsiniz. Ben içine baharat kattığım için ayrıca üzerine pul biber dökmedim. İçinde baharat olmasaydı pul biber de dökülebilirdi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz kanalıma abone olup beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşırken şimdi bir çatalla bir adet alıp nasıl göründüğünü de sizlerle paylaşayım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.